Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle soru cevap videosu yapacağız. Her ay olduğu gibi ki bu ikinci ayımız. Ee, buna nasıl katılacaksınız? Hashtag Emre Boslu'ya soruyorum ile başlayan yorumlarınızda bütün yorumlarınızı bu videolara ben dahil ediyorum zaten. Bu şekilde yaparsanız bütün videoları yapabilirsiniz. Çünkü tüm videoların içerisinde tek tek inceleyip alıyorum bunları ben. Daha sonra da e, burada kullanıyorum. Dediğim gibi bu şekilde yaparsanız olur ve cevaplarız biz de burada. Şimdi ilk sorumuza başlayabiliriz.
Başlıyorum. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Yani bu işe e, iki bin on bir yılında girdim ben. Aşağı yukarı kaç yıl olmuş oluyor? onuncu yılın içerisinde oluyorum şu anda. Ee, tabii çok farklı alanlarda çalışmışlığım oldu ama genel itibariyle her zaman e, sektör anlamda kimyada e, esans bölümündeydim ben. Yani her zaman esans. Mesela e, üniversitede e, şey vardı. Tez yapıyorduk. Ondan sonra bu tez açıklamalarını işte bir kongre merkezinde yapıyorsun. Doçentler, profesörler geliyor, senin devamlı sorguluyorlar işte o ne de bu ne de devamlı sana sorular soruyor. Benim de ya, tabii hemen yan standımdaki arkadaş parfüm ve esans üzerindeydi. Çocuk çok fazla bilmiyor ya da e, araştırmalarını az yapmıştı muhtemelen. Böyle ikide bir takılıp kalıyordu. Ama devamlı <laughs> destek oluyordum yan taraftan. Öyle öyle hani çünkü benim bildiğim iş buydu. Üniversite okurken de ben bu işi çok iyi biliyordum. Ve bunun üzerine kendimi geliştirdim. Stajlarımı bile bunun üzerine yaptım. Bütün yani esans firmalarına falan bulundum. Bu şekilde bir geçmişimiz var.
İkinci soruya geçiyorum o zaman.
Geçelim.
Hocam top kalite yok bence. Sadece silaj farklı olur. Top kalite orijinaldir. Esans kalitesi yüksek olsa bile orijinaliyle bir olmaz. Koku ve nota olarak da özel yapım sadece taklittir.
Yani şöyle bir şey var. Top kalite yok. E, silaj farkı var demek çok başka konular girmiş. Yani bir cümle içerisinde. Silaj yayılım demek. Hani yayılım düşük olması o parfümün prosedürüyle alakalı olan bir şey. Yani e, siz örnek veriyorum. Şişeyi ortaya koydunuz. Ben çok fazla firmaların, dev firmalarda da bunu gördüm. Şişeyi koyuyor adam. Bir tane oraya birisini vermiş işte parfüm bölümü müşterilere, misafirlere işte numune parfüm hazırlıyor devamlı. Esansı atıyor, alkolü atıyor, ondan sonra saf suyu atıyor, karıştırıyor, gönderiyor. Bu şekilde bir parfüm yaparsanız zaten silaj beklemeyin ondan. Çünkü öyle bir şey yok. O, o parfüm değil. Parfümün yapımı süresi aşağı yukarı kırk beş gün sürer. Yani dolayısıyla o çok başka bir konu. Bir de şunu sanıyor herkes. Hani e, Giorgio Armani örnek veriyorum. Gidiyor kendi parfümünü kendi yapıyor. Çok gizli yapıyor. Kimse bilmiyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. O firma e, parfüm firması. Yani o esansiyel yağını kendi üretmiyor. Gidiyor bir esansiyel yağ firmasına yaptırıyor. Ve top kalitesini yaptırıyor. Onu alıyor, kullanıyor. Bunun gibi düşünün. Yani sonuç itibariyle top kalite yağ olmak zorunda ve e, top kalite kullanıyor herkes. Yani bütün büyük firmalar bunu böyle kullanıyor. Tabii iş piyasada bunu kullananlar çok az çünkü top kalite yağ dediğiniz zaman e, bir tane çeşidinden bir kilo almak istediğiniz zaman aşağı yukarı üç üç buçuk bin T L civarında bir fiyattan bahsediyoruz. Buna şöyle örneklendirerek daha basitleştirebiliriz. Ekmek firması baz alalım. Ekmek yapıyor değil mi? Ama onun ununu kendi elemez içeride. Veya işte onun içerisine atacağı beyazlatıcıları, koruyucuları, hacim artırıcıları, kıvam artırıcılarını kendi katmaz. Ondan sonra e, içeri şekerini kendi yapmaz. Değil mi? Suyunu kendi bir girip içeri tesis koyup su, su çekip damıtmaz, bir şey yapmaz yani değil mi? Yani onları alır yapar. Parfüm firmaları da öyle. Ham maddeleri tedarik etmek zorunda. Ha, sadece işte e, esansiyel yağını kendi özel olarak yaptırtırır. O ayrı bir konu. Ama sonuç itibariyle yine başkasına yaptıracak. O yapan firmada top kalite, orta kalite, alt kalite diye sınıflar halinde yapacak. Bu top'ını o kullanacak. Biz de kullandığımız zaman hiçbir fark olmayacak. Aynı şey.
Üçüncü soruya geçelim mi?
Geçelim.
E, bu sorudan ziyade bir istek olmuş aslında. Abi gençlere parfüm önerisi iki gelir mi? Ben ilkinde Eros veya Stronger With You bekledim. Lütfen devamı gelsin. Bizim bilmediğimiz nice parfümler var. Sizin sayenizde kör alış yapmıyoruz.
Ya şöyle bir şey var. Mevsimsel öneri yapmak istediğim için ben sonbaharda olduğumuz için biraz daha yoğunluğa, çok fazla kalıcılığa önem veriyorlar çünkü gençler. Ben mesela konuşuyoruz herkesle. Kalıcı olsun abi istiyor. Herkes kalıcılık derdinde. Hani kalıcı olsun, kalıcı olsun. Ee, böyle olunca ne yapıyor şimdi? Eros dediğin zaman Eros kalıcılığı kişiden kişiye değişen bir şey. Çünkü çok hafif bir parfüm. Aşırı hafif bir parfüm hatta. Hani bulunduğu alanda, fresh alanda en hafiflerden birisi. Bu da ister istemez kalıcılık konusunda ciddi bir sıkıntı oluşturuyor. Hani bazıları var Eros sıktı mı tabii günlerce adam hani çok memnun kalabiliyor. O da onunla alakalı bir şey. Hani herkesin derisi teni aynı değil. Bir yaklaşım vardı. E, parfümü gönderdim. Ne, ne dedi? Yani bir ay, ilk bir ay parfüm abi diyor sıkıyorum diyor. Ya Eros'tu. Tenine hiç uyum sağlamıyor. En kalıcısını gönderdiğim halde tutturamadı ama bir buçuk ay sonra parfüm demlendi, oturdu artık. E, e, onun teninde biraz da parfüm alıştı. Bir alışma süreci var bunun. Ondan sonra abi diyor iki gün üç gün bu nedir diyor. Yani böyle hani e, bu çok farklı bir şey. Arkadaşlık gibi düşünün. Parfüm size alışması lazım. O da bir süreç.
Diğer soruya geçiyorum. Abi niş parfüm tam olarak nedir? Senin sattığın niş parfümün ne farkları var? Seviliyorsun.
<laughs> Eyvallah. Ya şöyle niş parfüm özel parfümler. Hani e, bir X parfümü normal design parfümler yedi yüz sekiz yüz T L bin T L bandındaysa niş parfümün e, onun yüz mililitresi yedi yüz sekiz yüz T L dokuz yüz T L'dir. Niş parfümün otuz mililitre bir buçuk iki milyardır.
Ya da iki bin T L. Yani bunun gibi düşünün. Hani e, içerisindeki ham maddelerden kaynaklı bir, bir fark var zaten burada. Çok fazla ham madde kullanılmaz ama kullanılan ham maddelerde en pahalıları. Bu da ister istemez parfümün fiyatını da artırıyor, kalitesini de artırıyor. Bizdekiler baz alırsak hiçbir farkı yok. Yani sonuçta aynı kalitede yağ kullanılıyor. Biraz birkaç farklı soruları da görmüştüm galiba. Bununla ilgili bazı sorular olacak. O yüzden hani neden ucuz pahalı konusunda orada girelim.
Ee, birisi de yazmış ki hocam o tehdit edenleri ifşalasana bilelim o artistler kimmiş ne değilmiş diye.
Ya şöyle bir şey var. Tehdit ediliyoruz. Niye? Çünkü e, bir videomuz var. on iki bin civarında izlenen mesela. Ki çok ciddi bir kitle de onu izledi zaten. Hala izleyenler var. Devamlı artış yapıyor. Sahte parfümlerle ilgiliydi. E, dolayısıyla ama şöyle bir şey var. O insanları ifşalamak, hani bu yap dedikodusu yapmanın mantığı yok. Emniyet zaten çoktan onları gönderdi. Yani de onun gibi bir sürü var. Ee, yani zamanla bitecekler, bir şekilde bitecekler. Yapacak bir şey yok burada.
Devam ediyorum.
Edebilirim.
Hocam ne tür kokulardan hoşlanıyorsun ve favori kokun hangisi? Bir de kokladıkların kokuları sen mi yaptın yoksa orijinal kokularını mı kokluyorsun videolarda?
Bunu bir videoda cevaplamıştım çünkü bu soruyu çok fazla görmüştüm. Ya şöyle, e, parfümden kokladığınız zaman tüm notalarını alamazsınız. Parfümü sıkmanız lazım duş kağıdına. Daha sonra onun üzerindeki alkol uçmasını beklemeniz lazım. O sürede parfüm nota değiştirebilir. Yani e, o da değişebilir. Üst top notaya gider. Altındakine geçmiş olma ihtimali de var. Dolayısıyla parfümden çok iyi not alamazsınız. Ve kağıttan uçuşu tenle aynı değildir zaten. Tenden birkaç dakika uçar ama kağıttan daha uzun sürede uçabiliyorlar. Çünkü oraya bir sıvı akışı ve absorb durumu oluyor. Şöyle bir sıkıntı var. Niye tende demiyorsunuz o zaman diyecekler bana. Tende şöyle bir şey var. Herkes teni farklı olduğu için, kağıt nötr bir ortam olduğu için daha net almanızı sağlar. Bu için kağıt deniliyor ama ben direkt saf yağdan deniyorum. Çünkü yağdan yüzde yüz net bir şekilde alırsınız bütün notaları neredeyse. Sadece şöyle bir sıkıntı var. Esansiyel yağın kalit-, şey, esansiyel yağın doğru kalitesi önemli. Bu da şeyden kaynaklı. Top kalite değil de orta ve alt kalite kullandığınız zaman e, alkolize bir koku alırsınız. Bu yüksek bir ihtimalle içerisinde kullanılan ham maddelerin e, ucuz olmasından veyahut da bazı firmalar var top kaliteyi alıyorlar, dipropilen glikolle seyreltiyorlar, inceltiyorlar. Bu da e, o parfümün hani ya tamam damlaması biraz daha yoğun oluyor ama dediğim gibi e, koku keşke orta kalite ham maddeler yapsalardı ama top kaliteyi seyreltmeseler denecek kadar kötü bir hale geliyor.
Bundan kaynaklı direkt olarak ben yağ kullanıyorum. Çünkü yağdan net bir şekilde kokuların çoğunu alabiliyorum.
Peki senin sevdiğin koku ve parfüm e, favorin hangisi, onu da sormuştu.
Ya ben çoğu parfüm kullanırım neredeyse, değil mi? Yani her şeyi deniyorum üzerimde. Yani bir hafta birini kullanıyorum, bir hafta farklı birisini kullanıyorum. Bende şey yok yani ama böyle şey değilimdir. Yoğun parfüm kullanmayı çok sevmem. Böyle e, nasıl diyeyim? Günlerce kalacak parfüm kullanmayı çok sevmem. Hatta bazı parfümlerim var. E, mesela şey neydi? Gucci Guilty Black Man. Mesela onu kullanıyordum yazın. E, onda şeydi. Sıkıyorsun üç dört saat sonra sıkman gerekiyor. Çünkü en fazla iki saat sonra hani iki saatten aşağı iki saat kalıyor ama hani e, daha çok uzun baz alacağın üç dört saati anca görüyor bazen parfüm. Ama çok güzel kokusu var. Dolayısıyla hani hoşuma gidiyordu. Kullanıyordum. Tabii ortamlar, ben bunu bir önceki videomda konuşmuştum. Şeydi, e, ortamlar, girdiğin çıktığın ortam, gittiğin geldiğin yer önemli. Dışarıda buluşuyorsan birisiyle farklı. Hani ev ortamında farklı, ofis ortamında farklı. Hani A V M bambaşka. Hani her ortam, hava akışı, havanın etkisi, kış mı, yaz mı, sonbahar, ilkbahar mı, nem dengesi, bunların hepsi değiştiriyor parfümü. Dolayısıyla değişiyor.
Her parfümü deniyorum diyorsun açıkçası.
Üf. Hatta bir ara şeydi, esansiyel yağ işine hani şöyle bir bunun avantajı vardır. Binlerce kokunun içerisindesiniz ya, uçucu yağ uçuyor devamlı. Ben staj yapıyorum o zamanlar ama staj zamanlarında çok aşırı parfüm kültürüm yok. Biraz daha böyle hani hafif kullanıyorum. O ara hiç kullanmıyorum. Çünkü duş alıyorum çıkmıyordu yani böyle. Çünkü devamlı fabrika içerisinde sine sine sine.
Ortamın kokusu siniyor.
Arkadaşlar bir şey diyordu. Sen ne kullanıyorsun? Bir şey kullanmıyorum. Çünkü üzerime o anda bilmem kaç bin tane koku siniyor. Hani hangisini diyebilirim ki diyordum bazen.
Ev bile kokuyor.
Araba falan Emrah diyordu ya. <laughs>
<laughs> Devam ediyorum.
Evet.
İsteğe göre bütün parfümleri yapıyor musunuz?
Ee, dört yüz civarında erkek, beş yüz civarında kadın, yani aşağı yukarı dokuz yüz bin, bin adet civarında, değil mi? Parfüm yapıyorum. Yapabilirim yani. Yapabileceğim bir e, skala bu. Tabi bu artabilir de azalabilir de, değişiyor çünkü ham maddelerin bulmamız önemli bunların. E, ham maddesi tedarik edebildiği sürece her parfüm olabilir. Çünkü alkolü değerlerini aşağı yukarı hepsini biliyorum.
Plastik şişeye aktardığım parfüm iki yıla sıkıntı çıkarır mı?
Çıkartır. Şöyle. Tabi e, şey farkı var. Tek plastik şişe farkı yok orada. Plastik şişenin bulunduğu ortam, ortam ısısı e, bunlar çok etkiliyor. Mesela e, esans firmalarında top kalite esansları alüminyum şişelere koyarlar. Hiçbir şekilde ışık almaz, ısı geçirmez, soğuk kalır içerisinde. Ama orta kalite ve alt kaliteleri plastik şişe tutarlar çünkü altı ayda bir onları atmak zorundalar. Yani altı ayını dolduran esans ya yağ atılmak zorundadır. Çünkü ona orta kalite ve alt kalite bunlar e, içerisindeki hani zararlı maddelerden kaynaklı zaten e, çok sağlıklı uzun süre kalamıyor.
Dolayısıyla bozulmaya uğruyor. Hatta altı, belki sekiz ay sonra ben çok bozan yağ gördüm. Ama işte kalitesi olan kısımlar bunlar. E bizi hiç ilgilendiren kısım değil.
Devam ediyorum. Emre Hocam, Koku filmini izledin mi?
Ha, bu hocam tanıyorum. Koku filmini gerçekten e, çok merak ediyorum. Çok duydum. Ama bir türlü nasip olmadı. Geçen hafta da aslında bununla ilgili konuşuyorduk. Hani izlemem lazım ben bu filmi diyordum da. O kadar çok yoğunum ki arkadaşlar. Hani videoları ben mesela kafamdaki plan videoları iki günde bir video atmaktı. Yani bugün video varsa yarın yok, dersi gün yine var şeklindeydi. Bazen bunu bile yapamıyorum. Çünkü çok ciddi yoğun geçiyor günler. Yetmiyor zaman. İnşallah onu da izleyeceğiz.
Bir diğerine geçiyorum.
Geçelim.
Emre Bey, sizin parfümlerin güvenilir olduğunu, kanser yapmadığını nasıl bilebiliriz? Zara gibi kolon parfümler güvenilir mi? Siz parfüm kokluyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. O kokladığınız kokular sizin yaptığınız kokular mı yoksa orijinal parfümler mi? Teşekkürler.
Yine aynı kişi muhtemelen yine aynı soruyu sormuş sonunda çünkü. Ee, şöyle bir şey. Zara klon parfüm yapıyor. Klon parfüm kopya olmakla birlikte şöyle bir zararı var. Ee, bu top kalite esansiyel yağ ise bunun kilogram fiyatı iki yüz elli, üç yüz elli, dört yüz elli dolardır. Ama Zara'nınkilerin esansiyel yağının birim fiyatı otuz doların üzerine çıkmıyor. Hadi otuz iki dolar olsun, daha fazla değil. Yani bu da aradaki kalite farkını gösteriyor. Yani üçüncü sınıf kalite yağ bu. Yani etkisi bundan kaynaklı. Tabii diyeceksiniz ki hiç üçüncü sınıf gibi durmuyor. Niye durmuyor? Ee, çünkü şöyle bir şey var. İçerisinde e, birkaç tane farklı koruyucu kullanıyorlar. Onların da koku yani esterleşme özelliği olduğu için yağ taşıyıcı görevi görüyor. Bu da biraz etkiliyor ama zaten farkı bariz anlarsınız. Zara Seul'ü sıkın. Gidin bir tane de Invictus sıkın. Aradaki farkı al. İkisi de çünkü Invictus'un kopyası mesela ama aradaki farkı bariz anlarsınız. Ben bir arkadaşa, e, yani daha doğrusu kardeşin arkadaşı benden istemişti. Zara Seul kullanıyordu. Ben de, ben de o yok, ben Zara ile ilgilenmiyorum demiştim. Çünkü hani çok kalitesiz, hiç uğraşamam onunla demiştim. Ve daha sonra tabii o ara aklıma şey geldi. Ya dedi bu kopya zaten bunlar, hangisi kopyası bakayım. Baktım ve e, Invictus olduğunu görünce daha sonra Invictus yaptım, gönderdim. Ve şey diyor, abi diyor aynı koku gibi ama kalite farkı var. Sanki diğeri alkol kokuyor gibi geliyordu. Çünkü alt kalite ürün her zaman alkolize bir koku oluşturur. Hani alkol uçar ya. Bazı insanlar şunu diyor. Abi parfüm sıkma ama parfümde hani on dakika sonra bile hala alkol kokusunu hissediyorum ben diyor. İşte o hissetmiyorsun aslında. Alt kalite parfüm olduğu için alkolize bir koku her daim olacak onda. Kaliteli esansa, top kalitede bu kokuyu hiçbir şekilde alamazsınız zaten. Al- alkol ilk alırsınız on saniye, ondan sonra daha alamazsınız ve ondan sonra o alkol kokusunu almamanız lazım. Yani çok kat, hani on kat fiyat farkı, belki bin kat kalite farkı vardır orada arada. Diğer soruya geçebiliriz.
Başkan, E P T T A V M'den parfüm alınır mı? Orijinal midir? Sağlıklı mıdır? Köklü bir kurum sonuçta. Bir aydınlatırsan sevinirim.
Arkadaşlar tek bir kurum için söylemiyorum bunu. Hepsi burada. Trendyol, N on bir, E P T T, A V M olabilir. Başka bir sürü platform var bu konuda. Platform çok. Ama onlar satmıyorlar. Yani onların tedarikçileri var. İçeride dükkanlar var, sanal mağazalar. O mağazalarla alakalı olan bir şey. Onların içerisinde e, eğer kaliteli bir marka görüyorsanız, ki ben sanmıyorum Sephora'nın gidip de E P T T A V M'de dükkan açacağını sanmıyorum. Beymen de açmaz. Kendi mağazası niye oraya açsın? Dolayısıyla imkansız bir şey. Yani e, ama dediğim gibi o tarz platformlarda ben hani şeyi gördüm ya abi diyor ısrarla top kalite işte on numara orijinal parfüm e, yarı fiyatına bu nasıl oluyor? Mesela Sephora için de şunu söyleyebilirim. İndirim yapıyorlar. Yüzde ikincisinde yüzde indirimi vardı geçenlerde öyle bir şey vardı.
Hı hı.
Ama geçmiş fiyatlarıyla skalasına bakarsan indirimli fiyatı zaten yüzde beş zamlı fiyat oluyor aslında.
Önce fiyatları yükseltiyorlar, sonra indirim.
Yani hatta geçen bir bunu da ben başta fark etmedim. Hani fiyatlar notlarımı böyle devamlı alıyorum. Ama şey vardı. Bir tane müşterim dedi hani ben dedi bunu takip ettim, şu ürünü alacaktım. İndirim beklerim, indirim geldi, daha fazla fiyat çıktı. Deyince bir karşılaştırdım, evet yüzde beş gibi bir. E, ama şöyle bir şey var. yüzde beşten da hani yüzde beş kar koymuşlar ama hani olmaz arkadaşlar. Orijinal parfümlerde indirim beklemeyin. Çok zor yani. İmkansız gibi bir şey bu neredeyse. yüzde elli yapan, yüzde yüz yapanlar var. Mantıklı değil.
Yani o zaman önermiyorsun.
Olamaz. Mümkün değil ki.
Ve son soru. bin liraya satılan bir parfümü çok daha düşük fiyata yapıp satabiliyorsunuz. Üstelik birebir aynısı olduğunu söylüyorsunuz. Bu nasıl mümkün olabilir ve gerçekten orijinaliyle birebir oluyor mu?
Evet. Bununla ilgili şey söyleyeyim mi? <laughs> İki üç gün önce bir acı medya aradı. <laughs> Adamlar hayran kalmışlar resmen. Siz nasıl yapıyorsunuz falan, işte sizinle ziyaret etmek istiyoruz, sizinle görüşmek istiyoruz diye bir randevu aramışlar kendileri de. Evet, ilginç ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Nasıl diyeyim size? Benim e, bin tane çalışanım olsa ya da üç yüz tane çalışanım olduğunu varsayalım, değil mi? Bunların maaşlarını aşağı yukarı şu anda asgari ücretten baz alın ki hiçbir yerde asgari ücret, hani asgari ücret verilmiyor diyorlar ama hepsi artı yüz elli T L fazla veriyor, iki yüz T L fazla veriyor. Tamam, hadi asgari ücretten baz alalım. üç yüz elli tane çalışanım olsun. En az ki o firmalar daha da büyük firmalar. Bunların giderleri, firma giderleri, servisleri, yemekleri falan filan feşmekan derken e, o parfümün içerisinde onların hepsi olmak zorunda.
Adam yoksa onu, onu ödeyemezse niye o fiyatı satabilsin ki? Bir arkadaş şey demişti. Abi bana ne? Ya ben niye ödüyorum onların parasını demişti. Ya o adam sana hani sen firma olduğunu baz al. Yani kusura bakma, o adamların hani personel maaşını ödeyemiyorsa o firma çalışmaz zaten.
Ya bunu çok basit görebilirler yani.
Böyle baz almanız lazım. Bizde de şöyle bir sıkıntımız var. Ee, gümrük vergilerimizde biz parfüm ve kolonyada artış yaptık. Yani normalde geçen iki bin yirmi Nisan ayı, Nisan'ın yirmi birine kadar yüzde on sekizdi Türkiye'ye giren bir parfümün vergisi. Şu an Türkiye'ye giren parfüm vergisi yüzde yirmi yedi gümrük vergisi. Ondan sonra bunun üzerine onu yurt dışından getiren firma yüzde yirmi yedi ona vergi ödüyor. Daha sonra onu kendi tabii kar etmesi lazım. Üzerine parayı koyuyor değil mi? Üzerine Türkiye'de satacak bunu yüzde on sekiz K D V koyuyor. K D V'den sonra o firmanın yıllık yüzde yirmi kar vergisi var. Onu da üzerine koyuyor. Ondan sonra bir de kar koyuyor. Bunları baz almamız lazım arkadaşlar. Dolayısıyla hani bir sürü üzerine fiyat koyan var. Örnek veriyorum, ben geçenlerde kapak fiyatı sordum. Ee, yani normalde o kapağın maliyeti belki bir T L değil ama o kadar çok elden geçiyor ki dört buçuk T L'den altına inmiyor. Tanesindeki bilmem kaç bin tane alacağınız zaman bile. Yani bunlar ciddi miktarlar, ciddi meblağlar.
Ya ama bu sorunun cevabı mesela bin liralık parfümün orijinalini yaptığını söylüyorsun ve tutuyor mu?
Yani
Çok basit bir şekilde söyleyeyim ben bunu.
o zaten Instagram sayfamızdan bakabilirler ya da YouTube yorumlarına bakabilirler. Yani direkt yazanlar var.
Hem o var hem de şunu söyleyeyim yani çok dediğim gibi en basit indirgeyerek bir örneklendirelim. Pazarda yani normal böyle küçük bir mahallenin pazarında yediğin portakal da portakal. Bir A V M'nin içinde ya da böyle işte çok büyük marketlerde satılan da portakal. Ama örnek veriyorum oradan kilosunu yetmiş beş kuruşa alıyorsan o A V M'nin marketinden alıyorsun beş liraya. Bunun gibi düşünün yani senin sat-, sattığın parfümlerle kalkıp da bir işte Chanel Chance'ın orijinalini satan bir Boyner'in dükkan kirası, işçisi falan aynı değil. Bu adam bu paraları bunun üstüne koyuyor yani aslında mantık direkt bu.
Hatırlıyor musun? Sen iki sene önce şeye gittik. Bir tane mağazasına gittik.
Hatırlıyorum.
Ne oldu? Şimdi hani arkadaşlar şöyle bir şey var. Herkes top kalite satıyor. Bunlara ben bayılıyorum. Adama öğlen, ben o zaman tabii bir başkasının yanında çalışıyordum bir firmada. Esans sevkiyatı yapıyoruz. Adamlara işte elli kilo bundan, yüz kilo bundan esans gönderiyoruz. Parfüm işte Chanel Chance elli kilo, ondan sonra Victoria's Secret Bombshell yüz kilo gönderiyoruz. Aldıkları malın kilogram fiyatı otuz iki dolar, otuz dolar, yirmi yedi dolar. Daha otuz iki dolar üzerinde yok zaten. Hani hayatlarında herhalde bir ve iki kere orta kalitenin üzerinde, orta kalite almışlar. Toplam yani binlerce sipariş var.
En alt kalite. Eşimle de gidiyoruz böyle bir dedik hani uğrayalım, merak ettim hani ne diyecekler bize acaba diye girdik. Dedik kolay gelsin, işte esanslarınız hangi kalite, dediler ki top kalite. Tamam dedim, kolay gelsin, çıktık. Ya dedim ben bugün sevkiyatlarını yaptım bu adamların. Arkadaşlar dilin kemiği yok gerçekten ama e, yani söyleyin delikanlı gibi, satamıyorsanız da yapacak bir şey yok yani. Ben alt kalite mal kullanıyorum, beni kurtarmıyor arkadaş diyebilirsin. Mağaza küçültüp kalite sunabilirsin. Yani ama e, işte bunları, bunların verdiği zarar e, aşağı yukarı on on beş yirmi sene sonra çıkacağı için insanlardan şimdi anlaşılmıyor. Yani pratikte anlaşılmıyor. Hani bir sağlık testinde anlaşılmıyor. Dolayısıyla rahat rahat bu zararı uygulayabiliyorlar. Umarım e, ülkemizde belli alanlarda testler yapılacaksa o alanların uzmanları yapar o testleri veya o takipleri. O zaman bakayım kıpırdayabiliyorlar mı? Ama ona, o topa kimse girmez muhtemelen.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, ya da müşterimiz olacak kişilere bunu söylemek istiyorum. Bu tarz, e, dolum parfümleri düşük kalitede yapanlar olduğu için şu dönüşler gerçekten, e, açıklamaya bizi mecbur bırakıyor ve zor durumda bırakıyor açıkçası. Şimdi Bargello'dan ya da D P'den fark etmez birçok dolumdan aldığınız bir markanın parfümünün kokusunu o zannediyorsunuz. Ama onlar çok düşük kalitede kullandıkları için aslında onların yaptığı koku orijinalden çok uzakta oluyor. Ve bizim gönderdiğimizin o parfüm olmadığını iddia ediyorsunuz.
Adam ona alışmış. Diyor ki bu bu değil diyor ya ısrarla.
Evet.
Abi dedim nereden gördün? Şey de var, dekant alan var. Dekant almış, ne olmuş biliyor musun? Şişe bu kadar ya. Şişenin tamam bu yarısı kadar. İşte yarısı dolu ama orijinal şişesinde değil. Adama bir buçuk milyar dekant parfüm satmışlar. Adam da orijinal parfüm dekantı diyor. Yani yarısı alındı diye işte alıyor. Diyor ki bu parfüm de senin verdiğin orijinal değil diyor. Alakası kokunun diyor. Parfümü aldım, duty free bir arkadaş sorumlusu oraya gönderdim. Ondan sonra dedim benim burnumda mı bir sorun var, sizde mi bir sorun var? Burnumda güvendiğim kaç kişiye gönderdim. Bunların bir tanesi de zaten e, Bay Şapkalı e, biliyorsunuz arkadaşlar yani Aykut Hocam Ankara'da. Ona gönderdim. Dedim hocam bir de sen bak hani yani ondan sonra ama sonuç dolandırıldığını kabul ettiremiyorsun. Alışmış artık sahte parfüme veya kandırılmaya. Bin, bin lira verince orijinal aldığını sanıyor. Maalesef böyle bir durum söz konusu.
O yüzden bu tarz geri dönüşlerinize yani verebileceğimiz cevap ne olabilir ki? Hani siz zaten, e, bu zamana kadar orijinalin kokusunu bilmeden onu kullanmışsınız. Aslında sizin kullandığınız işte bir Fahrenheit olsun, bir J'adore olsun, bir Armani olsun o değil aslında. Ama hani bu açıklamada, bu açıklamada çok fazla tepkiyle yaklaşan da oluyor.
Maalesef. O da o kadar alt kalite ki.
Dediğim gibi yapabilecek bir açıklamamız yok. Yani siz aslında bu zamana kadar kandırılmışsınız. Artık, e, dönüyor.
Günde en az on on beş kişiyle bu şekilde konuşma yapıyoruz. Artık bile zorlanıyoruz çünkü cevap vermek aynı sorulara.
Yapabilecek bir şey yok.
Düşünün yani öğretmen gibi düşünün. Ben kendimi öğretmen gibi düşünüyorum. Aynı soru. Abi ben buradan aldım sahte parfüm müdür? Değil midir? Neden böyle?
Yok.
Ben bu soruyu her gün en az on on beş kere cevap veriyorum.
Onun dışında siz orijinal yapmıyorsunuz böyle hani beni çok fazla tıkıyor.
Sıkıntı yok ama cevap veriyorum. Hı, o biraz insanı evet şey yapıyor.
Orijinal ama e, nasıl desem bize güvenmiyorsanız gidin Sephora'da koklayın, gidin Boyner'de koklayın.
Üzüyor. Kesinlikle. Net bir şekilde.
E, ama gidip de bir D P'de kokladığınız parfümle bizim parfümümüzü kıyaslamayın.
Alakası yok.
<laughs> Yani bunu söylemek istedim.
Üzücü. Ya bunu o markaya söylemek istemezdim ama çünkü e, sonuçta dünyada çok fazla şey masum marka ama maalesef alakası yok orijinalleriyle. Hiçbir alakası yok. Arkadaşlar bu video bu şekilde. Yine hashtag emrebosluyasoruyorum soruyorum diyerek e, yazabilirsiniz. Cevaplarım Şubat ayında yine bu videoyu çekeceğim aynısını inşallah. Sorularınızı bekliyoruz. İyi seyirler. Hoşça kalın. Bay bay.